İyi akşamlar. İyi akşamlar. Alo.
Alalım abi.
Alalım bunu.
Alalım abi.
Uyan uyan.
Bakar mısınız?
Beyefendi.
Hemşerim.
Kimlik var mı kimlik? Siz burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Belirlenen şahıs şu an gözlemlerimizde.
He?
Burada oturuyorum.
Burada oturuyorsun. Kimliğin var mı? Kimliğin var mı yanında?
Üzerim yok abi.
Üstünde yok. Alalım mı? Alayım mı seni?
Nerede oturuyorsun lan sen?
Mehmet yaklaş. Senin kalacak yerin yok mu? Buna bak, alak mı?
Ekip çağıralım da gelsinler abi.
Ekibi çağıralım mı?
Çağır ya şeyleri, resmileri.
Çağırmana gerek yok ki.
Gerek yok mu? Niye gerek yok? Senin evin kalacak yerin yok mu?
Nereye istiyorsan ben oraya gelirim.
Nereye istersen oraya gelir misin?
Gelirim.
Niye kalacak yerin yok mu senin? Senin kimliğin, mimliğin falan yok mu yanında hiç?
66 0 merkez.
Polis. Alalım mı seni?
Bir ayağa kaldır ya, ayağa kaldır. Ne?
Baba arabayı hazırla da alalım o zaman abi ya.
Bir ekip çağıralım da bu arkadaşı bir iki gün misafir edelim.
93 0. Belirlenen adrese acil bir ekip yollama şansımız var mı abi?
Bu arkadaşı bir alalım. Senin kimliğin yok yanında.
Abi almayın beni.
Alacağız. Almamamız için bir neden söyle.
Şüpheli şu an
Almayın. Benim kimseye bir zararım yok ya.
Kimseye zararın yok mu senin? Sen bir şey alkol falan kullanıyor musun?
Yok abi.
Alkol kullanmıyorsun. Kimliğin yanında mı senin?
şüpheli şu an gözaltımızda yani ekibi yollarsanız acilen.
Yukarı mahallede hırsızlık olmuş. Bilgin var mı? Tarihlere birebir uyuyorsun.
Bak amca, şimdi bir tane genç kayıp. Oğlan.
Darp marp hepsi var. Şüpheliye dahil uyuyor. Hırsızlık mı yaptın, darp mı ettin?
Yok.
Hiçbirini yapmadın mı?
Abi benim öyle işlerle bezim olmaz yani.
Sen sigara kullanıyor musun?
Şuraya otur istersen ekip gelene kadar.
Gel buraya otur.